Günlük hayatta yapılan tüm aktiviteleri su altında da yapmaya çalışıyoruz. Bu sefer Ramazan Bayramı ve Şeker Bayramı nedeniyle su altında takım arkadaşlarımla beraber bir etkinlik düzenledik. Su altında bayramlaştık. Kolonyamız ve şekerimiz vardı. Toplam 7 kişi yaptık. Dalyan Koyu'nda 6 metrede Fethiye'mizde bu etkinliği düzenledik. Tüm turizmci arkadaşlarımın bayramını kutluyorum. Fethiye Türkiye'nin en güzel dalış bölgelerine sahip. Dalış turizmi için Türkiye'de önemli bir noktada. Herkese dalışa bekliyoruz.